Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte e, siren kafa inceleyeceğiz. Yalnız bunun kaynak paket, paketlerinden yapacağım. Ekran durup duruyor. Neyse. Davran. Etkin, evet. Hayır. Evet. Etkin. Tamam. Yalnız ben yani boyu çok kısa. Ama bayağı uzun olması lazım. Orta boylu bir şey yani. Ama <laughs> ilerleyin göreceksiniz, o görünce çok komik. Ha. Zor aldım ki sadece kolay normal zorda vuruyor. Çok kolay da vurmuyor. Evet. Çünkü kapışacağız onunla. Ben arena yapacağım. Arena. Evet. Arena, arena, arena. Oh. Şuna, şunlara size bakmayın. O e, davrandan geliyor. O davran paketinden geliyor yalnız. Davran etkinleştirmezseniz vurmaz. Evet. Bende böyle değişiklikler var. Bak şu altın bloğu. Şurada çam. Torpak da çok güzel. Torpak. Torpak elinde görüyorsunuz. Başka yoktu değil mi? Bakın bu kadar. Cam diğer hiçbir değişiklik yok. Neyse. Yumurta bir tane var sadece, bakın. Bu. Item spawning. Oğlum. Oğlum bir tane daha geldi mi lan? Bunun aynısı ama renkleri şey, renkleri böyle turuncu renginden biraz koyuya getirmişler. Bir de o beyaz yerleri siyah. Evet, bu kadar. Neyse. altmışım ki. Evet, altmışım. Neyse. Allah, yanlışlıkla iki tane spawn. Kill yapalım. Öl. Ee, ama bunlar çok zor diye diyordu.
Bakayım önüne bir şey var, ona şey yapacak. Vur lan buna. Oğlum buna vur. Vur lan. Beyler sesini açmayacağım çünkü şey azıcık açacağım. Tamam. Duyuyorsunuz. Sadece buralardan hasar yiyor bu. <clears throat> Bacaktan vurun buna. Adamlar sesi bile eklemiş ya. Lan bak şöyle yapınca kayboluyor. Tekrar şey. Bu başka siren değil. İkinci siren. Hı. Bu sadece herhalde bacaklarından yiyor. Bizim ay ayaklarından. Lan slime senin ne işin var? Ya bu ne? Sizin kesin bulmuyor. Senin kablon nerede? Ha bak. Ağza bak. Yeni yeni. <laughs> Savaşalım. Gerekli şeyleri alayım. La bir sus. Ses açtım pişman oldum. Lan sus sus. Anında hasar alacağım. Yay. Aykut Sönmez bunu tanıtmadı yalnız. Bu tek süre. Yani şey olduğu için tanıtmadı. Evet. Görmüyorum. Bozdu. Bozdu vallahi. Lan iki saattir ben bunu arıyordum. Videoda önce. Buldum. He. Sustu. Nerede lan bu ölmeme totemi? Totem nerede? Ya totem. Ya burada. Ölümsüzlük totemi. Verin. Bak bak nasıl geliyor. Gel lan buraya.
Dur lan bir. Vuramıyor. Vurama. Yemiş olduğu için herhalde. Ölsene yavrum. Görüşe bak. <laughs> Ne yapıyor ya? Altıyım. Bot. Öl. Ölürsün inşallah. Ölsene be. Boss musun? Ya aslanım yürü git ya. Öldü. Kritik vuruyordu. Öl. O. Ölmüyor be. Cidden ölmesi çok zor bunun. Çünkü boss herhalde. Çünkü boss herhalde bu. Boss canı çıkmadığı için bu boss değil şu anda. Boss değil bu. Koşu bandı gibi lan. Kaçıyor. Kaçma yavrum. <laughs> Ben de iyice bağladım he. Bayağı defansı var mı? Bir vuruyorum herhalde. Herhalde bir vuruyor. Şu an bilgisayarda olsam yazardı ama. Keşke cam modunda indirseydim. Bu mod değil ama. Oradan olmaz. Size ne kadar kırmızı gidiyor ya. Lan. Oha nasıl vuruyor? Vuruşa bak. Böyle vuruyor. Kolunu sallıyor.
Öldü. Bu kadar. Bitti. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.